Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün EUREN inceleyeceğiz. Alım yerleri neresi, nereye kadar yükselebilir, nerelere düşebilir, neler yapması gerekiyor, nelere dikkat etmeliyiz. Hepsine tek tek bakacağız. Şimdi ilk etapta Evren'i açtığımızda Evren'in şöyle RSI bölgesinin 30'ların altına inip yeniden toparladığını kendini, bugün de tavan yolunda ilerlediğini görüyoruz. Bugün 6.95'lik bir yükseliş yaptı. Gün sonuna kapanış tavan olabilir. Tarih olarak bugün 12 Haziran'dayız 2024. Bugünü tavan kapatırsa şöyle eski zirvelerine 21.42'lere, 21.30'lara kadar yol alabilir. Buradaki yükseliş aşağı yukarı şöyle bir hesap yapalım. Şuradan başladığını varsayalım bugün. %50'lik bir yükselişten bahsediyoruz. Yukarı doğru güzel bir yükseliş yakalayabiliriz. Şu anda zaten kağıt dip bölgelerde duruyor. Gördüğünüz gibi RSI 30 seviyelerinden, kademeli toplama seviyelerinden kalktı. Yavaş yavaş artık yukarı yönlü hareketini başlattı. Golden Cross da bugün açık yeşilini yakmış. Yukarı yönlü hareketini destekliyor. Açık kırmızıdaydı zaten, artık yavaş yavaş açık yeşille devam edecek yoluna. Baktığımızda şöyle çizim yaptığımızda Evren'in şöyle bir tane kanalı vardı. Kanalını kırması için şöyle 16 TL'lerin üstüne atması gerekiyordu. Destek direnç bölgeleri olarak da ilk kırması gereken direnci 15.27, ikinci sağlam direnci 16.19, üstüne attığında daha güzel yerleri inceleyebilir. Aşağıdaki direnci desteği 13.48'de buradan tepki alıp yukarı yönlü hareketini başlattı. Bugün tavan yolunda ilerliyor. Derinliğine takasına baktığımızda da Evren'in günlükte 2.590.000 lot alıcı, 1.430.000 satıcı lotu gözüküyor. Para giriş olarak 1,5 milyon lira para girişimiz var. Kağıtta aracı kurum dağılımına baktığımızda <clears throat> günlükte %74 alıcılı, %73 satıcılı. Bank of America, Ziraat, TEP Yatırım mal topluyor. Garanti, Tacirler, Deniz Yatırım mal satıyormuş. Haftalık bazda baktığımızda da şöyle haftalık bazda %84 alıcılı, %63 satıcılıymış. Yine Deniz Yatırım, TEP, İş Yatırım mal toplamış. Tacirler, Vakıfbank, Garanti mal satmış. Takas durumuna baktığımızda Euren'in takasının %50'si toplu, %50'si dağınık vaziyette. Şimdi yukarı gidebilmesi için bir tık daha takasının toplanması gerekiyor. Bunu da İş Yatırım Yapı Kredi Garanti üstünden tahtacısı topluyor. Yatırım fonları da bu kağıdın içinde sağlam bir kağıda benziyor. İyi de yerlerde şu anda buralardan kademeli alışlar yapılıp tutulabilir. Yatırım tavsiyesi olmamak şartıyla. Kimse bizim verdiğimiz bilgileri yatırım tavsiyesi olarak kullanmasınlar. Herkesin aklı var. Herkesin parası kendine. Ben sadece düştüğü yerleri, yükselebileceği yerleri, nerelerden dönebileceğini temelindeki bilgilere göre size dağıtıyorum. Dipte olduğunu kağıdın RSI'dan anlayabiliriz. Ben de size RSI bölgesine baktığımda kağıdın dipte olduğunu ve tecrübelerimde nereye kadar düşebileceğini söylüyorum. Şimdi günlükte kademesine baktığımızda 122.000 lot fazlalıkta satış var. Kademesi yavaş yavaş artık doldurulmuş. Şöyle gördüğünüz gibi lotlar yazılmış. Yukarı yönlü sağlam bir gidiş yapabilir. Satıcı tarafında 1.455.000 lot satıcılık var. Bu kağıdın tavan yapmasını engelliyor. Şimdilik başka bir sıkıntı gözükmüyor. Euren'in şöyle radarına baktığımızda da radarında Euren neredeymiş? Şurada. Euren tam orta bölgelerde, para çıkışı, para girişinin sağlam olduğu noktalarda. Yukarı kayarsa para girişi çok oluyor şu seviyede. Bu seviyede de para çıkışının çok olduğu seviye oluyor. Şu anlık hafiften para girişinin olduğu yere gidip geldi bugün. Yine para girişleri 1,5 milyon civarında tutunuyor. Bugün tavan kapatırsa 2-3 tavanlık yolu gözüküyor. Yine şöyle grafiğine dönersek. Şurada bir tane çanak yapmıştı. Çanak hedefini tamamlayamadı. Şimdi yeniden aşağı salmıştı. Yukarı gidebilmesi için 13.48'den destekten destek alması gerekiyordu. Bugün tepkisini alıp yukarı döndü. Yine yukarı gidebilmek için tekrardan 15.27'yi kırıp 16.19 üstüne atarsa eski zirvesi olan 21.34'lere kadar yükselebilir. RSI'de şu anda alımı destekliyor. Kimse verdiğimiz bilgileri yatırım tavsiyesi olarak kullanmasın. Başka söyleyebileceğimiz bir şey olarak şimdi bu şöyle bir çanak tamamlamaya gidebilir. Şöyle çizimini yapalım size. Detaylı bir şekilde anlatalım. Benim gördüğüm şu anda yine aynısını yapacaktır. Şöyle bir çanak çizersek, şuradan da tepki aldığı bölgeyi alırsak maksimum sarabileceği bölgeyi de <clears throat> göz önüne alalım. Şöyle. Şimdi çanak tamamlamaya giderse, çanağını tamamlarsa Çanak hedefi yoluna girmesi bu sefer artık kaçınılmaz olacaktır. Şöyle gördüğümüzde şöyle bir hareket yaptı. Küçük bir şuradan düzeltme yaparak yine yukarı gidebilir. Tabii ki bunu şöyle yine yükseliş onayı alarak yukarı. Yine buralarda bir küçük düzeltme yukarı şeklinde yapacaktır. Aşağı yukarıda bunu şöyle bir 20 günlere falan yayacaktır. Şöyle baktığımızda yine aşağıdaki destek bölgesi şöyle sabit. Şöyle bir çanak yapacaktır kendine. Yine eskisinde baktığımız gibi fazla geniş değil çanak. Çanak hedefi olarak da bilgilerimiz bugüne kadar öğrendiklerimizle şöyle şuraya koyarsak şimdi 27 liralara kadar atabilir kendini. 27 liralara kadar giderse de aşağı yukarı bir ölçüm yaparsak yine şimdiki seviyesinden 27 liralara kadar %89 yani %90'lık bir kar marjı veriyor. Elimizde tutarsak para kazandıracak bir hissedir bu da. Bayağıdır yattığı için bunu söylemekte sorun bulmuyorum. 28 Kasım 2022'den beri bu kağıt yatıyormuş. Şimdi artık yolun sonuna gelmiş gibi gözüküyor. Yine dediğimiz gibi kimse bize verdiğimiz bilgilere göre yatırım tavsiyesi yapmasın, yatırım yapmasın. Biz sadece hisse hakkında yorumumuzu yaptık. Alıp almamak sizin özgürlüğünüzde. Herkesin kendi alıp satacağı bir hissedir. Herkesin kendi parasıdır. Lütfen herkes kendisi de hissesini değerlendirsin. Bilançosu vesairesi bunun güzel gelmiş. Şimdilik bir sıkıntı gözükmüyor. %4000 kusur fazlalıktan kar açıklamış. Yani güzel de bir karı var şirketin. Ben artık gideceğine inanıyorum. Yatırım yapıp yapmamak sizin kendi kararınız. Borsa Bilgini YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Yaptığınız yorumlara göre yine hissenin detaylı bilgisini çeker atarız. İyi günler.